Yıkım oldu. Malatya komple yıkıldı. Malatya komple yıkıldı. Net bir şekilde söyleyebilirim.
E, şu anda e,
İnanın bakın ben böyle normalde böyle konuşmam. Ben spiker bir insanım.
yok mu, muhakkak e, bu, e, bu Burak kardeşim e, e,
Ama heyecanıma yeni, yeni düşüyorum şu an. İnanın ki.
Burak kardeşim seni çok iyi a, a, anlıyorum. Biraz e, stres kontrolü ve sakinleşmede fayda var. Çok iyi algılıyoruz. Büyük bir yıkıma tanık olduğun kesin. E, onunla ilgili ispat edilmesine gerek yok. Zaten şiddet de belli ama e, senden bilgileri daha sağlıklı almamız için lütfen senden rica ediyorum. Çok zor biliyorum. Buradan konuşmak çok zor. E, kolay ama senin orada uygulaman çok zor. O yıkımı gördüğünü ifade ettin. Ama sakin ol. E, o, birazdan tekrar bilgileri alacağız senden. E, hocam e, biz de burada üzüldük bir anda Burak'tan e, bazı e, üzücü bilgiler aldık. Malatya bayağı e, yıkım olduğu yönünde bilgiler var.
Evet, e, e, ses, arkadaşımızın ses tonu, evet evet bölgenin vehametini ortaya koyuyor. E, gerçekten e, e, İskenderun'da bile yıkım olduğuna göre, Malatya'da da yıkım olduğuna göre e, e, bu deprem e, o bölgeyi çok kötü etkilemiş. E, sanıyorum müdahale ekiplerinin bir an önce bölgede olmasında e, yarar var. Zaten e, e, o bölgeye intikal etmişlerdir. E, vatandaşlarımız ilk saatlerde birbirine yardım etmesi gerekiyor. E, ondan sonra zaten e, devletin e, ilgili kurumları, Kızılay'ı, AFAD'ı, diğer şeyler hep gelecektir. Kurtarma ekipleri de gelecektir. Hiç merak etmesinler. Ama işte